Günaydın arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bir hayırlı olsun alırım yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel bir tane motor aldık. Ne bu? 2020 model Aroro Espresso. Ama bunu arkadaşlar satıp da şey almayı düşünüyorum. Cappuccino mudur nedir? Arkadaşta gördüm, vallahi efsaneydi ya. Bakın. Şeklimiz şemalimiz kaydı. İşten çıktım geldim. Bir de artık bu fosforlu yere girmek zorundaymışız motor üstünde. Öyle arkadaşlar. Kaskı da Ahmet'ten <laughs> aldım. Şimdi gidelim arkadaşlar, köpekleri bir besleyelim. Tavuklarımızı sağalım. Dün acayip bir yağmur yağdı. Böyle bir yağmur yok. Köpeği de arkadaşlar K9'u zincirini şey yaptım, biraz daha büyüttüm. Zar zor yanına girdim. Bakın. Pişt. Şu an o kapıya kadar bunun zinciri gidiyor. Yanından şimdi geçeceğiz. Gel. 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 Bak şu an horluyor. Gel. Kurt gel. Gel oğlum gel. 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 Bak hırladı, görüyorsun değil mi? Hırlama yanından geçtim. Korkmadım. Ve arkadaşlar köpeğimiz yavrularını buraya getirmiş. Onu size göstereceğim. Önce şu hayvanımızı bir salalım. Lan. Ulan korkuttun beni. Güvercinlerden birkaç tane eksik varmış ya. Beyaz tepeli güzel güvercinler vardı. Onlar yokmuş. İlk bunları sağalım. 3, 4, 5, 6, 7. Şeye sayıyormuş. GSG'de sayıyorum. 7 tane GSG. Kurt sakın kurt. Hayır. Tamamdır. Bunları saldık. Yumurta var mı? Yumurta yok. Yumurta arkadaşlar genelde topluyorum, buraya koyuyorum. Buradan götürürüm artık. Yarın veya yarın götürürüm. Ondan sonra gurkumuzu salıyoruz. Gurkum bugün arkadaşlar 21. günü. Artık 6-7-8 gün sonra çıkacak inşallah. Değil mi Gurkum? Bak bu yemi sen yiyememişsin ya. Ya sen niye böylesin? Çık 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 çık. Yiyememiş. Şöyle alayım bunu. Bunları vereyim artık, ne yapayım? Çık. Yiyememişsin bak. Gel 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 gel. Çık oradan. Yürü. Saldır. Kaç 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 kaç. Şu mamanı ayrı. Kazları sağalım. Dün arkadaşlar buraya geldik. Arkadaş oradan buraya geçemedi. İyi oldu artık. Kimse girmesin arkadaşlar buraya. Aman sakin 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 sakin. Hadi gir. Hintlerimizin ikisi de galiba horoz. Şu tavuk da. Çık lan çık. GSG'lerden bak mesela şu tavuk. Şu horoz. İyi köpek şu an saldırmıyor, bir şey yapmıyor. Çık lan çekil.
İlla dökeyim mi ben bu yemi şimdi? Ya burası da iyi suları varmış ya. Bu su salmaya çektim. Şu tavuğumuz bir türlü tüylerini şey yapmadı ya. Çıkarmadı, hep aynı. Dur dökeyim, rahat yiyin hadi ya. <laughs> Ha yiyin. Yiyin hadi yiyin. Şimdi 4 tane arkadaşlar tavuğumuz var. Bunlara kalmış. Seriklerden. Ama çoğunluğu horoz. Şimdi şu yavruları size göstereyim. Yavru 7 mi 8 mi vardı? Bak çok güzel tavuk olmuş. Şöyle koydum. Dün arkadaşlar çok yağmur yağdığı için köpek arkadan yavrularını buraya taşımıştı. Buradan aldım ben, bu tarafa getirdim. Buradan taşımasın. Ha, o iyi duruyor burada. Şşt, yavrular. Kaç tanesiniz? 3, 4, 5, 6, 7 tane. Dur. 7 tane. Bu da hemen geldi. Hey. Renklere bak. Pist. Sakınlama. Bu sefer beyaz falan şey çıkmamış ya. O kadar beyaz köpek işte ama. Dur kızım dur. Bakıyorum, sadece bakıyorum. Şuna bak. Maşallah. Nasıl arkadaşlar? Siyah beyaz çıkan var. Bunlar arkadaşlar ne yapacağım ben? Biraz daha büyüteyim. Bunları sahiplendireceğim. İçinden bir tane erkek kendime seçeceğim. Onu bu dişiyle beraber büyüteceğim. Sonra belki bunu verebilirim. Çünkü acayip doğuruyor arkadaşlar. Yani böyle değil. Yok böyle bir şey. Birkaç kere tam doğurması verdik de hayvan her seferinde bu kadar doğursa yandık. Gel. Gel. Suyun var mı? Hayır, kolama. Gel. Bakın yanına gidebiliyorum. Sıkıntı olmuyor artık. Alıştı hayvan bana. Dur, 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 dur. Gel. Şimdi mamasını vereceğim. Akşamlar artık arkadaşlar dün mesela çıkardım gezdirdim. Gel. Değil mi? Dur isim bu. Tam ben yerine serpeceğim. Gel. Gel. Fırlıyor şu an ama yemezler. Çünkü artık, benim artık kokumu aldı o. Sıkıntı olmuyor. İşte mi sen iç. Çek sen iç. Şöyle bir şey koydum oraya. Ama şu an girdin görmedim. Vallahi 10 numara yeri. Bir de şöyle bir tane köpek bağlasak efsane olacak.
Tamam mı? Gel. Gel. Kim o kornaya basan? Şuraya bakayım. Güzel dur. Hayır. Sakın hoşlanma. Onu verdik. Dur. Şu kovasını doldurayım. Ulan yemleri dağıtmayın lan. Aha. Sesine geliyor ha. Aha. Ulan sen ne yapıyorsun burada? Senin burada ne işin var? Uyuzum benim. Ay. Reyna bunun burada ne işi var? Al şunu. Dur. Dur Reyna. Al şunu götür şimdi. Al götür. Al götür. Ne zaman buraya getirmiş? Götür onu. Bak yürümeye başlamışlar. Yakında artık burada arkadaşlar bunlar hep koştururlar burada. Masayı yavru götür. Şimdi şunu. Al onu al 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 köpeği. Al onu. <laughs> Yavrusunu koruyor. Kurtum gel. Sakin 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 sakin. Ay üstüm batırma dur. Aha. Hayır sakın ona şey yapma. Üstüm batırlar gene ya. O yavru ben götüreyim oraya. Bu götüremeyecek. Yam yam. Ama karnı biraz şişmiş, bunu demek ki burada doyurmuş. Ve hatta yine götürmüş. Erkek misin sen? Erkek ya. Tamam tamam. Gel Reyna gel. Buradan şimdi acaba hangisini ayırayım ben ya? Şu çok güzele benziyor. Hey. Bakalım sen nesin? Erkekmişsin bak seni ben gözüme hemen girdin. Vuruluyor ha. Bu da güzelmiş. Bu sefer bayağı güzel çıkmışlar bunlar ha.
Hadi hadi emdir emdir emdir. Bunlar ne yapıyor, köpekler ne yapıyor? 8 tane istiyor mu? Dur yesin o. Tiplere bak. <laughs> Oh. Öyle arkadaşlar. Hadi kızım sen çıkar yavrularını. Ne kazı lan? Tavuk çıkar yavrularını. Senin yavrularını almayacağım. Şimdi arkadaşlar bunların yemlerini verelim. Bir tane kap bakıyorum gene etrafta. Şunu da koyalım ya. Şunu da verelim bir. Oh. Buğdayımızı alalım. Buğday da artık bitiyor. Yine buğday alacağız. Hep para hep para. Gel. Gel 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 gel. Biraz arkadaşlar güvercinlere verelim. O iyi ağacı nasıl öyle şey oldu ya, kurudu. Vallahi güzel tutmuştu. Tamam. Güvercin yavruları herhalde çıkar yakında. Hiç tarihini bilmiyorum. Ne zaman yaptıklarını bilmiyorum. Boş bol mu onu bile bilmiyorum. Genelde güvercinin yemini suyunu verip çıkıyorum. Çıkan yok. Tamam, yemini verdik. Suyu az kalmış, onu değiştireceğim. Tamam arkadaşlar. Rutin işimizi yaptık. Sadece şimdi sularını değiştireceğim. Tamam, sonra gideceğim ben. Evet. Videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.